Evet, gidiyoruz. Kaçkar'a gidiyoruz. Bizi neler bekliyor göreceğiz. Heyecanlıyız.
Ha bu dağlar nereye diyor? Başımı alıp gidiyorum.
Ağzının yayını s**eyim.
Gelevera deresi, iki dağın arası, o iki dağın arası.
Durum bu. Hazırlandık.
Bak bak, pasaportu var. Damga yemek istiyorum, damga.
Malım ben. Ekibe bak. Ekibe bak. Bismillah. Bip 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 bip. Sabah kahvesi ya, bir Kaçkar kahvesi.
Kaçkar'da buluşalım,
Kaçkar kahvesi.
Buluşalım Kaçkar'da
Kaçkar'da
Kaçkar'da Hadi bakalım.
bulu.
Hadi bakalım.
Eee kalabalığa bak, kalabalığa bak. Herkes bir yere gidiyor ya.
Mısına ki.
Maceraya gidiyoruz. Bir şey unuttum emin olduğuma göre artık gidebilirim. Dıt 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 dıt. Uy. Arkamı dönünce bunu görmek bile çok komik. Başlıyor maceramız. Çoğu gitti, azı kaldı. Hele şöyle bir karşılama kulesiyle sırtımız yere gelmez.
Evet.
Direkt köye geldik bak şu an. <laughs> Havaalanından köye bir dakika. Ayder'e gidiyoruz. Bucak bucak Anadolu'da bugün Ayder'deyiz.
Ha bu çocuk Ayder'e gidiyor.
Uy, fazla gıdıklama Ayder.
Ay.
Ay. Ay. Evet. Şimdi bak berekete bak. Bak bak. Dağın tepesinden su geliyor. Nereden geldiği bile belli değil. Bu Allah'ın varlığına ve birliğine delalet değil mi?
Değil.
Burada Ayder Yaylası. Böyle bir turistik bir yer. Arap düdüklemek için. Neyse biz buradan şimdi gidip yukarı Kavron dolmuşu varmış herhalde. Ona bineceğiz. Sonra oradan üç saat Mezovit'e yürüyeceğiz. Kavron'a gidiyoruz. Alo, duyamıyorum. Dağa çıkıyoruz. Alo. Çıkıyoruz işte. Bura yukarı Kavron imiş. Son yerleşme bura işte. Şurası da Kaçkarlar.
Çekin.
Devam et. Yeah. Aynen bayağı hızlı gidiyor.
Dere orada.
Tamam ben şimdi halledeceğim onu. Başka bir şey istiyor musun?
Dereden mi?
He.
E, o da solucan var da. Dün akşamki benim de solucan vardı, bugün almayın.
Tüh. Ben de dün kendimi çok Fransız hissediyordum. Güzel giderdi solucan ama.
Vallahi biraz sonra benim kedi birkaç tane fare getirir. Mangalda çeviririz.
Yeah. Evet dağda böyle. Bak şurada alabalık yiyeceğiz.
Boğalar varmış. Bir tane abi dedi ki dikkat edin ha boğalara, ananızı s**mesin dedi. Oo. Oo.
Ha buraya.
Abi.
Ha buraya bak buraya.
Oo.
Ha buraya.
Durum bu. Giyiniyoruz. İşlikleri mişlikleri çektim. Şimdi şuradan şöyle yürüyeceğiz. Soğuk olacak yani. Bulut Teras'a kocaman teşekkürler. Burası çok tatlı bir yer. Yukarı Kavron'da. Gelirseniz deyin ki Ali Umut gönderdi deyin. İndirim yaparlar. Yapar mısın? Yaparız. Bak gördün mü? <laughs> Evet. Emineciğime çok teşekkür ediyorum. Bunu izlerse ellerine sağlık olduğunu bilsin. Emine de buranın şeyi ve onun anası. Mülk Allah'ın sahibi demiyorum. Ve manzaralar bunlar. İnanılmaz. Bir şeyler demek ister misin?
Hiç aklıma bir şey gelmiyor. Şimdi yalandan ne söyleyeyim?
Teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim. Seni tanıdığıma memnunum.
Ee, az önce bahsettiğim insan o. Gelin burada yiyin. En iyi balığı o yapıyor. Yola çıktık, dostumuz bize patikayı gösteriyor. iki üç saat yürüyeceğiz.
Allah'ını kullandık.
Mezovit'e. Evet, on beş yirmi dakika oldu. Boncuk boncuk terliyorum, baksana şuna. Sivilizasyona bay bay diyoruz. Şu geldiğimiz yol şöyle gidiyor. Biz artık el değmemiş torpaklardayız. <laughs> Baksana şu şaka gibi. E, buraya dair de bu arada izin almadım tırmanmaya. Çünkü çok turistik olduğu için izne gerek yokmuş. Bak şurada da şöyle bir şey var. İz var yani, rotayı da belli ediyorlar. Şimdi böyle nehir boyunca gidip şuradan sola gideceğiz. Şu civarlara. Kapı varmış orada. Bu da yılkı ineği. Evet, manzara bu. Morallar yerinde. Şimdi de Apollo'yu devreye soktuk. Haydi gidelim, dinliyoruz. Çünkü moral önemli. Ve çantalarımız çok ağır. Ee, şimdi de burada yürüyoruz. Şu civarlara çıkacağız. Evet dostlar, şu vadi boyu yürüdü. Yol bizi buraya getirdi. Babalar var, işaretler var. Şimdi şu üstü herhalde Mezovit yaylası. Şurada bir yerde kapı olması lazım. Haritada da öyle gösteriyor. Coğrafi olarak da öyle aynı. Bir şeyler var yani. Burada da göl var. Kampı oraya atacağız. Bize dediler ki kapıyı kapatın. Hayvanlar çıkıyor buraya, öküzleri koyuyorlarmış falan. Bu kapıdan geçip kapıyı kapatacağız ve kampımızı kuracağız. Belki gölde yüzeriz. Bunlar da izler. Bereket be! Her köşesi cenneti. Mezovit'e geldik. Mezovit ne demek? Etimolojisini bilen. Şu görsele bak. Allah'ım. Düze çıktık. Boğalar varmış. Bir tane abi dedi ki dikkat edin ha boğalara, ananızı s**mesin dedi. Şurada buzul ve şu sırttan çıkış. Mezovit de burası. Yani şurada artık alan beğenelim. Şurada da öküzler var. Of şu oğlum şuna baksana.
Hangi güzel
Ee, çadırları kurduk.
Vay ya, kurduk, çadırları kurduk. Evet, yatış, çayman yatış. Evet, bu lüksten bahsetmezsem olmayacak.
Gelecek az sonra
Baksana şuna ya. Düdüt düt düdüt düt. Evet, hava aydınlanıyor. Hazırlıklarımızı neredeyse tamamladık ve gideceğiz.
Çok şükür sabahın köründe kalktık. Gün doğmadan neler de var.
Rota şöyle. Sorun yok. Halledeceğiz. Yeah. Beş buçuk yola çıktık, hazırlandık. Şimdi gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Hava iyi, biraz soğuk ama iyi yani. O kadar soğuk değil, eldivenim falan yok. Şöyle buzulun dibine gideceğiz. Oradan soldan yukarı çıkacağız. Ana kamp alanına geldik. Şurada çadırların olduğu yer ana kamp alanı. Orada çadır yerleri de vardı. Şimdi dereye geçtik. Burası Mezovit. Ee, şurada çarşaf var. Devasa bir çarşaf. Şurada buzullar var. Şuradan çıkıp şuraya gidip sırttan gidiş. Şimdi çarşağa gelmeden önce üstümüzü çıkarıyoruz ki şurada yanacağız. Şimdi şuradan bir yerden çıkacağız. Baksanıza neredeyim? Ben neredeyim ya? Hayata bayılıyorum ya. Bak şurada bir çarşaktan çıkıp şuradan gideceğiz. Var yani. Buzulun altındayız, aynı şekilde şu buzulun altında. Dostlar genelde şöyle patikalar oluyor. Yani şuradan gidiyor işte zirveye. Tabii hani patikanın olmadığı yerlerde hani kayalardan falan geçmen gerekiyor bir şeyler bir şey. Bazen iz koyuyorlar, yani ok koyuyorlar. Bazen de koymuyorlar. Şimdi bir sürü dağa çıktım ve çoğunda böyle. Baba var, yol var. Geç saatte çıktın mı bittin yani. Hani düşünsene akşama doğru zirvedesin, sıçtın. Ama hani hepimizin bildiği o dağlar. İşte Erciyes, Ağrı, Süphan, ne bileyim Aladağlar'daki bir sürü dağlar. Yürüyüp çıkıyorsun öyle. Patikayı takip ediyorsun. Hadi oldu kaybettin. Hadi meteor düştü ve falan oldu kaybettin. Wikiloc var. Hani tamam, Wikiloc'ta da rotayı önceden kaydetmiş olman. Yani Wikiloc nedir dostlar? Bir tane uygulama. Sporcu insanların yaptıkları rotaları kaydettikleri uygulama. Dağcılık, trekking, işte kano, bisiklet falan her şeyi kaydediyorlar. Yani ben mesela gelmeden önce buraya tüm rotaları kaydettim. Bu da beni kaybolmaktan alıkoyuyor. Bunlara dikkat edelim yani. Öyle hani şuradan çıkıp gideceğiz. Bak mesela kaybettim şurada şey, yani şurada baba var. Şuranın düzlüğü belli oluyor falan. Filan yani. Şuradan dört ayaküstü gidiyoruz böyle. Birbirimize yakın. Taş düşürmeyelim diye. Aynen. Yan yana gidiyoruz. Biri üstte olsa taş düşürür falan. İyi bir parkur. Sağdan soldan taş düşme ihtimali var. Dikkatli gidiyoruz. Çıkıyoruz. Şöyle bir yer kaldı. Ve oh! Woo!
Rota şöyle. Sorun yok. Halledeceğiz. Yeah. Şimdi kaya tırmanışı yere başladık. Şurada da bir ok var. Şöyle yerler yani. <sighs> Kaya tırmanışı ne bileyim şöyle. Silik silik. Oklar var yani. Agalarım be. Gördüğümüz iki dağcı bize mavi okları takip edin demişti. Doğru yoldayız. Papatyalarım ve ben doğru yoldayız. Burası çok korkunç görünüyordu ama buraya gelince okey yani. Aynı şekilde mesela az önce tırmandığımız o çarşak yeri de trip görünüyordu ama bak aha, ulan nasıl çıkacağız buraları? Uy, çıkıyorsun işte. Ki bu rota güney rotasına göre daha zor. Biraz daha en azından şöyle şeyler olan bir tık daha zor bir rota.
Dünyanın merkezi ayağımı bastığım yer.
Dir.
Bir.
Anlam verdiğin kadardır.
Zevkli bir tırmanış. Bu da ben. Şimdi şurayı çıktık. Ondan sonra burada böyle saçma sapan bir yere çıkardı bizi. Şuradan inip şöyle falan gideceğiz yani. Ama oklar var. Devam. Şöyle bir yerdeyiz. Bak bura uçurum uçurum. Oklar bizi böyle götürüyor. Bak oklar şurada yani. Şuradan falan çıkacağız. Enteresan. Artık bayağı zirveyi de yavaştan görüyoruz. Zirve şu. İnsanlar da var orada. Uh.
Çağırdım. İsteyim.
Deli mi bizi ya?
Evet.
Vallahi ne, ne yapıyoruz ki biz burada yani? Bu neyin sınavı? Allah bile kulunu bu kadar zor sınamıyor.
Sınav şu.
Yani hayatta bir hacca git diyor yani. Bir dağ zirvesi yap demiyor.
Şu şeye çıkar çık diyor ama. Arafat'a.
Arafat evet.
Bura böyle nereye dur biz kaç kar çıkar.
Tak diye buradayım.
<laughs> Hiç kendimi çekmiyor. Ha bura böyle gidiyor.
Diz kapakları bayağı acıyor. Hep aynı yere bindiriyorsun falan falan.
Zirve şurada.
Zaten tam tepeleri yani. Ondan sonra ağaç da yok.
Şimdi biraz da deftere yazayım. Dostlarımı da tebrik ediyorum. Burada da. Evet dostlar, fotoğraflarımızı çekildik.
Biraz bir şeyler.
Defterimize de yazılarımızı yazdık. Kaçkarımıza da çıktık. Artık döneceğiz. Evet, burada Muğla Dağcılık ekibiyle, Feridun abiyle falan tanıştık. Hepsini çok seviyorum. Videolarda izlersiniz kendinizi.
Değil.
Falan. Evet, şuradan şöyle iniyoruz. Hoppa. Oklar belli oluyor falan. Öyle iniyoruz. Agalarım arkadan geliyor. Yine dikkat ediyoruz tabi. Taş düşürmeyelim. Ölmeyelim. Rotayı da kaybetmeyelim. Yani rota aslında teknik olarak kolay gibi yani. Hani şöyle sırtı takip edip ineceğiz. Birkaç yerde üç derece, dört derece tırmanışlar vardı yani. Onlar da hani pek de matah değildi ama eğlenceliydi. Evet, şöyle yerlerden iniyoruz. Böyle trip gibi duruyor ama değilmiş yani. Rahatlıkla iniliyor. Tabii ellerinizi <laughs> kullanmanız lazım, benim gibi böyle yapmayın. Bayağı yolun yarısında indik gibi. Trip kısımlar neredeyse geçti. Şurayı bitirdik mi? Bitiyor. Yes.
Ha bura insanlar ne garip yerlerden iniyor böyle. Çok gariptir. Değil.
Falan. Şöyle bir yerdeyiz. Kaç tane yeri böyle karıştırır olduk. Şurada şu kayanın arkasında. Ama sonra tabii ki de durduk. Mantık koyduk ortaya. Beyin meyin. Şimdi evet, yine öyle bir yere geldik ama sanırım şöyle. Neyse, göreceğiz. Gidince anlaşılıyor. Nereden? Öyle ya. Nere olabilir ki amına koyayım? Biliyorum kasklı o kadar güzel görünmüyorum ama isterim böyle lül lül saçlarım görünsün. Ama yani Kaçkar biraz sıkıntı. Her yer e, çürük kaya. Şurada bir yerde bir kapıdan geçtik. İki taraftan da kaya düşme ihtimali çok fazlaydı. Nitekim her yer zaten öyle. Yakışıklılık mı, yaşam mı? Yaşamı tercih ettim. Ama bak şurada bir lülüm var. Gündüz çıktığımız çarşaf gibi. Yani sürekli kocaman taşlar düşüyor ve çıkarken de pek haz etmemiştik yani. Şimdi inerken de sürekli taş falan düşüyor. Yani sıkıntı yer. Bütün o tırmanışı geçtik. Ulan gelip şurada bir şey olacak. Geldik şu kara indik mi bitiyor.